Sayın seyircilere ayıp olmaz mı süt içerse?
Nasıl?
Sayın seyircilere ayıp olmaz mı süt içersem?
Yok, ayıp olmaz kızım. Hadi iç, bunu doldurayım tekrar.
<laughs> Çok çok az. <laughs> Sayın seyirciler, şimdi ben diğerini de içsem.
Tamam, ara bırak istersen.
Yok yok, ara bırakmayayım. İçime devam değil mi sayın seyirciler?
Afiyet olsun. Evet, şimdi pankek yapımına geçebiliriz. Sanmayın ki pankekin sütünü içti Eylem. Pankekin sütü başka. Bardakta duruyor. Haydi malzemelerimizi saymakla başlayabiliriz.
Bir bardak süt sayın seyirciler. Bir yumurta. Bu neydi?
İki kaşık şeker.
İki kaşık şeker. Tabii ki de ben şekeri biraz sevebilirim. Kaç?
Bir bardak un.
Bir bardak un.
Yumurtayı kırmakla başlıyoruz.
Yumurtayı kıracağız.
Tuzumuz geldi.
Evet, bir dimçik tuz. Böyle iki parmak arasında sadece.
Ver.
Yeter.
Dur, yumurtanın üstüne biraz daha koyalım.
Şekerimizi dökebilirsin. Konuşarak.
Şekerimizi koyuyoruz. Dur daha.
Dökerek dök hepsini. Şekerin hepsini dökeceğiz kızım.
Dur. Donmuş. Belki ben, ben biraz yesem ayıp olmaz mı? Gitti bile. E yine gitti.
Şimdi karıştırıyoruz. Bittiyse alabilirim galiba. Tut böyle karıştır. Sütü döküyoruz.
Sütü döküyoruz sayın seyirciler. Daha tam olarak yumurtamız erimedi.
Karıştırmaya devam.
Gördüğünüz gibi.
Sen tut ele, ben dökeyim onu.
Yok, ben dökerim, sen ne diyorsun? Onu koyduk. Anne içinde var.
Tam karıştır sonra.
Aa, bayağı da güzel olmuş.
İyice karıştırman lazım. Biraz karıştırabilir miyim ben?
Hı hı. Bu işler benden.
Tamam.
Böyle mi hatırladın? Ay. <laughs> Elime gel, gelen her şeyi yerim de ben. Ama demin hep hep hep. Şu kenardakini alayım. Şunu da alayım. Şundan da alayım. Güzelmiş un tadı.
Sen karıştırmaya devam et. Ben buraları böyle düşüreyim aşağıya. Böyle kaseye düşüreyim.
Biraz ceketine damladı da. Sorun değil. Dayanamıyorum tadına.
İyice karıştır. Çok bizim sürahimiz. Karıştıracağız.
Na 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 na.
Karıştıysa kızartmaya geçebiliriz.
Bak nasıl oldu.
Karıştı bence. Sürahiye döküp kızartmaya.
Tadı da şimdi çok güzel oldu.
Sürahiye dökebiliriz şimdi değil mi kızım? Az ateş. Şimdi kızartma işlemine geçeceğimizi söyleyeyim.
Ama ama tavanın oraya taşınmalıyız.
Evet, tavanın oraya taşımalıyız bunu değil mi? Sürahiye dökebilir miyim artık ben?
Ben dökeceğim, geleyim.
Sürahiye sen mi dökeceksin? Tamam, bakayım karışımı iyi olmuş mu?
Nasıl?
Çok güzel olmuş. Haydi dökebilirsin.
Ben yiyebilir miyim bunu?
Pişince tabii.
Tadı gayet güzel oldu da şunu.
Şu, şu karışımı, şunu yesem olmaz mı? Ver, ver.
<laughs> Tamam hiç. Tamam, dökebiliriz şimdi.
<laughs> Dimdik durdu.
Kızartma işlemine geçeceğimizi söyle.
Kızartma işlemine geçiyoruz. Sayın seyir.
Kaldır, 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 dökülsün.
Biz biraz az mı yaptık? Anne biz sanırım az yaptık.
Az mı bu?
Anne ben dökeceğim, ben koyacağım, ben koyacağım.
Ah karaki Allah. Ne, tavaya mı? E tabii ki de sen koyacaksın kızım.
Neyi ben koyayım, bunu mu?
Hayır yani ben koyacağım dedim, ben zannettim ki sürahiye sen dökeceksin. Hadi gel. Tava bölümüne geç. Kızartmaya.
Kaşığı bir bitireyim.
Hadi bir tane. <laughs> Bitti bitti. Hadi gel kızartmaya geç kızım. Ay bir şey yok artık. Hadi hadi gel. Al sürahiyi. Daha. Yeter. Bu tarafa biraz.
Bu benim için biraz küçük olacak. Anne, bunlar pişecek ya.
Efendim kızım.
Ondan sonra küçük. Ondan sonra büyük. Ondan sonra küçük. Ondan sonra büyük yapalım mı?
Hmm.
Küçük büyük yapalım.
Hmm. Olur mu?
E, küçük
Bak güneş çarpıyor böyle bize.
büyük.
İstediğin gibi yapabilirsin. Bu senin pankekin. Tamam tatlım? Oh.
Doğru ya, yayında sarılma olmaz. Aa, yayında sarılma olmaz. Bunu unutmuş muydum? Anne, ne zaman göz olacak?
Efendim tatlım. Ha, ne zaman çevireceğimizi söyle istersen. Üstünde böyle göz göz benekler olunca.
Sayın seyirciler, göz göz olmasını istiyorsanız lütfen kahverengi olmasını bekleyiniz altına. Anne, bu baloncuk gibi mi olacak göz?
Dur bakayım.
Dönsene. Oh, kardeşini bırak. Anne, bu, bunları ayıramıyorum.
Bak, istersen bunu ikinci elinle koy. Hı, al, çevir. Bir elle o, bir elle onu tut. نعم efendim. نعم. جاي. جاي.
Bak, gözleri olmaya başladı.
Evet.
Yarın güle güle sayın seyirciler.
Hayır, daha pişmiş halini göstereceğiz onlara kızım. Pişmiş halini gösterelim. Merak edenler olacak şimdi. Takipçilerin merak ediyorlar. Şimdi onlar pişsin, sen çıkarırsın.
Afiyetle yersin bir tane. Canım çok çekiyor. Ve de çok açım ve de çok üşüyorum. Kurdalelim, kurdalelerimi unutmayın. Bakın damat kurdalesi gibi. Ama pembe kurdalem.
Şimdi sürahiyle boş olan yerlere koyacaksın. Ben bunları çıkarayım.
Hı. Hadi. Tut sürahiyi iki eline. Altına bak ne kadar koyacaksın. Daha, evet.
Daha mı?
Tamam. Boş yere gel böyle. Sık. Sık, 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 sık.
Tamam.
Tamam. Hı. Bir dakika, şimdi burası boş olacak. Ay. Ay. Hı. Boş olan yere dök. Daha. Tamam. Sık, sık daha. Daha sık, sık. Tamam, koy şuraya şimdi.
Bitmek üzere. Babam bunları görünce bayılacak.
Göster, göster. Evet, bayılacak. Şimdi bakayım. Bu pişmiş bence.
Hayır, pişmedi, görmüyor musun? Üstü supsu. Supsu üstü.
Baksana dibine. Göz göz açıldı.
Göremiyorum.
Baksana nasıl bütün gözleri açıldı. Hı, bak görüyor musun?
Doğru, bütün gözleri açıldı.
Sen kendin çevirmek ister misin geri kalanları? Al bakayım.
Evet.
Çevir o büyüğü.
<laughs> Büyük benim için çok zor.
Böyle. Haydi.
Anne sıkmasana elimi.
Harikasın. Dur dur yerinde dursun. Pişsin yerinde.
Ah, yandı elim.
Harikasın. Yok kızım, yanmadı. Sadece ısıya maruz kaldı biraz eli. Ee, yanmadı kızım. Biraz ısındı. Şu boş yeri doldurabilirsin.
Büyük mü oldu? Burada nokta pişiyor. Baksana nasıl oldu.
Evet.
Anne çıkarsana.
Bakayım. Hı, pişmişleri çıkaracağım. Biraz daha bekleyelim. Bu sanırım pişmiş. Çıkarabilirsin bunu.
Nasıl? Birazdan görüşeceğiz sayın seyirciler. Şimdi
Çıkaracak mısın? Bak yanacak.
bu
Bunu. <laughs>
Anne nasıl elinde çıkartıyorsun? Ben bile çıkartamadım.
Haydi doldur kalan yerleri.
Al bunu.
Doldur boş olan yerleri kızım.
Ama sen yeter diyene kadar.
Sık. Başka bir alana, boş alana gel. Sık.
Daha?
Dur bakayım. Hı. O boşluk alana git. Buraya. Belki bana yeter. Oh, yeter.
E daha kaldı.
Tam biraz sonra kızım onları çıkarınca. Şimdi pankeklerimizi izleyicilerimize göster. Koy sürahi buraya. Şimdi bunu çıkarınca.
Anne baksana bu tek gözlü oldu.
<laughs> Evet. <laughs>
Onu çıkartma, yavruyu ben yiyeceğim.
Bakayım. İşte pişti.
Anne bunu bana çıkar.
Tamam. Böyle göster. Takip etmelerini unutma.
Ay, çok sıcak tabağın kenarı.
Tamam. Şöyle tutabilirsin.
Çok sıcak tabağın.
Burası sıcak değil.
Sayın seyirciler, abone olmayı unutmayın. Ve sakın bizi takip etmeyi de unutmayın. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın. Hoşça kalın.